Bana bir davetiye gelmiş.
Madonna konserine ise yanına beni al ablam. Kardeşin olmadan asla. Emirler gidiyor, sen de beni al ablam. Kulun olayım, kölen olayım, artı birin olayım.
Yok, e, Nurhayat'la Rıza'nın <clears throat> düğün davetiyesi.
Ağlayacağım mı?
Tabii ki hayır.
Düğüne gitme. Gidersen kesin salya sümük ağlarsın sen.
Ay ağlamam Bora. Ama gitmeyeceğim de.
İyi. Çünkü düğünde romantik şarkılar çalar. Bunlar sarılırlar göz göze. Bir yastıkta kocayın. Aşkınız hiç bitmesin geyikleri olur. yüz yirmi yedi tane çocuğunuz olsun. Amma yakıştınız Brad'le Angelina halt etsin olur falan olur filan olur. Şu anda bu resmi hayal edince bir ağlayasın var mı?
Yok.
İyi. Sakın ağlama, ağlarsan var ya seni çok üzerim.
Bora, T D K sözlüğü dangalak kelimesinin bakınızında seni veriyor biliyor musun?
Aman ağlak kelimesinin bakınızında da seni veriyor. Ben biliyorum seni. Böyle dersin, yarın öbür gün bunlar terasta gece öpüşür möpüşür. Şırıl şırıl salarsın sen.
Ay salmam Bora, niye salayım ya? Allah Allah. <laughs> Ben gencim, güzelim, ünlüyüm. Elimi sallasam elisi oğlum. Başkasını bulurum. <laughs>
Ha, onu bilemeyeceğim. Senin yaşında erkekler genelde hep evli. Ama bunu düşünüp bunalıma girip Rıza'yla düğün arifesinde kaçamak duygusal olaylara falan girersin. O zaman gerçekten ikinizi de ben ağlatırım.
Ay girmem Bora.
Aman ha. Gider ayak senden faydalanmasın. Zaten kazığın büyüğünü attı. Ya sen üzülmüyorsun değil mi?
Hayır.
Bak bakayım davetiye tekrar. Var mı bir şey?
Yok.
Göz dolması falan.
Yok, yok.
Helal olsun be! Aslansın! Ispartalı gibi kızsın yeminle. This is Sparta! Tabii ya! Ablam senin olayın artık bu yaştan sonra başka mutluluklar. Azıcık para biriktireceksin, bir göz oda alacaksın, köşeye çekileceksin. Ben birini bulacağım, evleneceğim. Sen bizim çocuğa bakacaksın, seveceksin, emekliliğin tadını çıkaracaksın. Ya ben dedim. Ben biliyorum malımı ya.
Hakkımda erkek diye laf çıkarsın ha Selahattin abi. Bazen dudağımın üzerinde ince kaytancılar kable bıyık meydana geldi ve parasızlıktan aldıramadığım doğru ama bu kadar da olmaz.
İyi günler. Nasılsın? İyisin. Anan, baban, beyin, çoluğun, çocuğun iyiler inşallah.
Ee, şey ben e, e, bizzat çıkaramadım ben.
Ee, yok, ben bu mahallenin yabancısıyım da sizi yoldan gelişi güzel çevirdim.
Ha, buyurun.
Bu mahallenin işrafından Selahattin Çakeler diye yakışıklı bir bey arıyorum.
Ee, niye arıyorsunuz?
Bacım dediler çok alemci bir kişidir. Karıya kıza meraklıdır. Bir nevi Cihangirli Berlusconi'dir. Git onu bul tanış, parasını pulunu sana yedirir dediler. Ben kendim oryantalim de.
Ee, ne demek o ya?
E, göbek dansına gönül vermiş sanatkar.
Hayır kardeşim ya ne demek karı, karı yakıt ya meraklanır bir bilmem ne ya. Ne de, kim dedi ya? Ne diyor bebek? Ben ben bir, bir fil hanımıyım kendisinin ya.
Aa öyle mi? Pardon. E, ben esasında Taksim Meydanı'nı arıyorum. Ne tarafta acaba? Şu taraf herhalde.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Sen kimsin ya? Sen ne, de, ne demek istiyorsun ya? Sen, seni kim gönderdi ya?
Herhalde Allah gönderdi bacım gözün açılsın diye.
Ne?
Aa dur bakayım. Beni kim çağırıyor?
Kim?
Sanırım büyük şehrin keşmekeşi beni çağırıyor. Tutmayayım sizi, iyi günler.
Hayır, bütün ses, ses sessizleri saydırdın bana Selahattin ya. Ha, Allah da senin sesini kessin inşallah Selahattin. Allah seni bilsin ya. Selahattin vallahi ya Allah sen yine tutun beni. Selahattin gel gel dedim ben.
Teklif mi gelmiş ablama? Kaç para veriyorlarmış?
Belli değil. Bizimki süzme salak, şimdi gider kendisi konuşur. Halbuki yapımcı dediğin menajersiz oyuncuyu adamdan saymaz. elli kere söyledik.
E, menajere verecek parası yok ki.
Menajeri olmadığı için de para kazanamıyor. Fasit daire.
Ben gitsem menajer gibi.
Yine başladı uyan demek.
Ya az önce ben gittim, artık sen bakalım ne olur.
<laughs> Nereden gönderdiler şu davetiyeyi ya?
Oo, ızgarası mı tavası mı güzel oluyor onun birader?
Deniz'e hediye aldım oğlum. Neşesi yerine gelsin diye. Mauritius'ta yaşayan çok özel bir türmüş.
Aa, ta oradan buraya nasıl yüzerek gelmiş ya bu parmak kadar şey.
Tamamen yalnız. Bak yalnız yaşlanacağım ve yalnız öleceğim açıdan.
Saçmalama. Niye yalnız öylesin ki? Muhakkak Oyuncular Sendikası falan bir tören hazırlar.
Ay çok sevdim.
Ah sevindim tatlım.
Ben bunun adını Deniz koyacağım.
O den ne diyorsun ha?
Balığın adı Deniz. Bir insanın adını kara koymak gibi bir şey yani.
Ay Bora. Baksana sarışın, gösterişli ama kalabalıklar içinde yalnız. Tamamen Deniz.
Bakışları da sana benziyor abla.
Ay vallahi benziyor. Duygusal ama güçlü. Ay bu kesinlikle Deniz bu. Kızım, Deniz. Ne yapıyorsun bakayım sen? Deniz, ne yapıyorsun bakayım sen? Ay kıyamam, yerim ben seni. Ay korktu korktu. Kaçma, kaçma. Ay yerim deyince korktu bak, görüyor musun? Yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Allah'ım Deniz ölmüş.
Ne? Ha, abla!
Bağırma, bağırma, bağırma. Balık ölmüş.
Allah belanı versin Kardo. Desene balık diye ya.
Ama hangi balık? Deniz koymadık mı biz bunun adını? Lapidos Moras Karalius muydu? Neydi bunun Latince adı ya?
Bunu ezberliyorsun. Senaryoyu ezberleyemiyor mu?
Ah, Açılay sana da mı söyledi ya? Ah, hiç çenesi durmuyor bu kızın ya.
Hiç arkamı dönmeye gelmiyor. Hemen dedikodumu yapıyorsun sevgilim.
Sen mi ben mi bebeğim?
Hop tamam tamam. Ne yapacağız balık işini? Deniz vallahi bunalıma girer. Çok benimsemiştim Efta'yı.
Ne? Ölmüş mü?
Ya ölmüş ya da yüzeyde deniz yatağı gibi takılmayı tercih ediyor.
Hey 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 hey. Ah, çaktırmıyoruz. Yenisini alıp koyuyoruz. Okey.
Bora sen mi bağırdın abla abla diye?
Evet. Kahvaltıya gidiyorum. Geleceğim mi?
Niye kahvaltıyı dışarıda ediyoruz? Çok mu zenginiz?
Hayır. Çünkü biz sevişeceğiz.
Burada.
Ah. Akvaryum önü olarak plan yaptık da biz.
Öyle bir fantezimiz var. Denizaltı fantezisi.
Şöyle.
Ya tamam tamam yok anlatma gerçekten detaya girmeyin. Ahtapot mahtapot abuk sabuk bir şeyler çıkacak ben hissettim onu. Tamam sizin özeliniz kalsın. Hadi.
Lan! Apartmanda evcil hayvan yetiştirmek yasak. Çıkın lan evden. Gidin başka ev bulun.
Ekim aralarında dinlenebileceğim bir karavan rica edebiliriz.
Kulise, şampanya, masöz, kokulu mum, spor salonu ve papaya istiyoruz.
Papaya. Nereden bulacağız papaya?
İşte pazarlık tıkandı. Bak, ha, gördün mü?
Oho! Sen de amma meraklı çıktın ha elin adamlarıyla öpüşmeye.
Oğlum, bu benim hayatımın fırsatı olabilirdi ya.
Hala olabilir abla. Adam sizi arayacağız dedi. Ağırdan satacaksın. Ya sanatçı dediğin senin gibi sigorta sigorta diye memura bağlamaz ki. Arıza olacaksın. Ya sen bana güven ya.
Papaya diye tutturdu manyak.
Oh, başarılı benim sözleşmemde de var.
Ben de senden duymuştum zaten kardeş.
Aa, ne oldu bu balığa ya?
Ne, ne olmuş?
Bu balık, bu balığın gözü açılmış. Ne gördü bu balık burada ya? Ay, Açılay'la sizi mi gördü burada bu balık? <laughs> Gözü açılmış. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.